Bitget'in yeni Launchpad projesine gelin hep birlikte katılalım. Selamlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Bitget'in yeni Launchpad projesi olan TonUp, Ton ekosistemi üzerindeki projelerin ön satışı olacağı bir platform. Yani Launchpad platformu diyebiliriz. Toplam 1,5 milyon adet satılacak ve minimum 50 BGB tutarak bu ön satışa katılabilirsiniz. Maksimum sınır, yani bireysel maksimum alım sınırı 7500 adet ama 50 BGB tutan kişi çok daha az bir miktar alacaktır. Yani ne kadar çok BGB tutarsanız o kadar çok alım hakkı elde edebilirsiniz. Bir TonUp'ın fiyatı da 0.1 USDT olacak. 17 saat sonra da satış başlayacak arkadaşlar. Yani 17 Aralık saat 9'da burada bir kayıt ol butonu aktif olacak. Gelip buraya kayıt ola tıklamanız lazım satışa katılabilmek için. Bitget hesabınız yoksa açıklamalardaki linklerden komisyon indirimli bir şekilde Bitget'e kaydolabilirsiniz. Kaydolduktan sonra bu kısımdan kimlik doğrulamasını da yapmayı unutmayın. Kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra zaten ana sayfada TonUp'ın Launchpad olduğu görünüyor arkadaşlar. Şimdi katıla tıklarsanız burada size makaleyi atacak. Ardından Bitget Launchpad'e gidip burada TonUp'ı seçip kayıt işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarın yani 17 Aralık saat 9'da buraya gelip kaydol tuşuna basmayı unutmayın. Launchpad detaylarına gelin beraber bakalım. Burada toplam arzı görüyorsunuz 100 milyon adet. Launchpad'de satılacak adet de 1,5 milyon. Zaten bir TonUp'ın 0.1 USDT'ye denk olacağını söylemiştik. Bunu da BGB olarak sizden bakiyenizden düşülecek arkadaşlar. Nasıl katılabilirsiniz bu kısmı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada detaylar mevcut. Açıklamalara bunu da ekleyeceğiz. Yarın yani 17 Aralık saat 9'da kayıt başlayacak ve tuttuğunuz BGB'lerin anlık görüntüleri alınacak. 17 Aralık saat 9'da başlayacak bu dönem ve 20 Aralık saat 9'a kadar sürecek. Ne kadar çok BGB tutarsanız o kadar çok alım hakkı kazanabilirsiniz. Hesaplama dönemi bittikten sonra taahhüt dönemi başlayacak. Yine aynı Launchpad sayfasından burada yatırım yapabileceğiniz tutar görünecek arkadaşlar. Buraya gelip yatırmak istediğiniz tutarı girebilirsiniz. Ardından taahhüt dönemi de 22 Aralık saat 12'de bitecek ve sonuçlar açıklanacak. Sonuçlar da yine 22 Aralık saat 12 ile 1 arasında açıklanacak ve alım hakkınızı öğrenebileceksiniz. Ardından 22 Aralık saat 1 ile 2 arasında da dağıtımlar olacak ve fazla yatırdığınız BGB varsa bu size iade edilecek arkadaşlar. Saat 3'te de yine 22 Aralık'ta alım satımı başlanacak. Burada bir kilitleme olmayacak. %100'ü size dağıtımda verilmiş olacak. Sonuçları da burada yazan tarihlere göre gelip buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.